Sword Play oynayacağız. Değişik bir oyunun içerisindeyiz. Arkadaşlar böyle bir oyun buldum. Böyle değişik bir oyun. Böyle adamları kesme oyunu. Zaten bunu biliyorsunuzdur ya. Böyle YouTube'da gezerken ne bileyim YouTube'da gezerken önünüze çıkıyordur reklamlarda. Bugün bunu oynayacağız. Bence güzel bir oyun. Burada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu videoya 5 like 3 abone gelirse beni çok mutlu edersiniz. Yes, yes. Bu arada arkadaşlar bunda kılıç da alabiliyorsunuz. Bakın benim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kılıcım var. Neyse çıkalım. Bu arada kardeşim kanalına abone olabilirsiniz. İsmi Umut Ayaz. Hop. Kral geliyorum kral. Birazdan tacını keseceğim şimdi. Ve ben kral oldum. Aa. Arkadaşlar piç reklam çıktı. Evet arkadaşlar başladık. Reklam bitti. Hele şükür. Sen böyle kellesini keserim lan adamın. Evet. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar mukbang videoları çekecektim aslında ama bu oyunu çekesim geldi. Sizce iyi yapmış mıyım? Güzel bir oyun. Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ya bıktım bu reklamlardan ya. Arkadaşlar getirdim beni videoyu. Wait, son anda kestim. Kelleden gitti. Ya. Neyse. Gitti o. Uy, son anda kestim. Uy, <laughs> kılıç gitti. O nasıl bir şeydi lan? Herkes arkadaşlar bir reklamda siz de izleyelim. Bitti böyle. Uy. Ve finish. Bu arada arkadaşlar ben 84. şeydeyim. Leveldeyim söyleyeyim. Aa, para kesme geldi.
Bunları kesince çok rahatlıyorum ya. 5 kuruş çok güzel para yani. Ege reklam çıktı. Bunu size. Hop. Bakayım. Uy, o neydi lan? Evet arkadaşlar, gene reklam çıkacak. Çıkma lan. Hadi bakayım. Üf üf üf. Hop. Hadi gel. Uy. Hani arkadaşlar, gelin bir kılıç alalım. Bakalım alabilir miyiz? Evet arkadaşlar, reklam bitti. Hop. Hop. Kanalıma abone olun bu arada. Sen bir git. Sen de bir git. Gel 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 gel. Sen de bir git. Şimdi sen gel. Ya yenildik. Oğlum ben de onu öldürdüm ya. Tüh. Lan evet arkadaşlar, gelin bir kılıç alalım. Paramız varsa yokmuş lan. 1500 TL istiyor. Hop gel buraya. Abi. Of. Arkadaşlar bu arada bundan bir iki saat sonra mukbang videoları gelecek. Söyleyeyim. Bugün iki tane video atacağım. Çünkü videoyu 5'te atmadım. Unuttum. Öyle lan. Hadi. Hadi. Son anda kesin seni. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Siz ikiniz de bir gidin lan.
Hop hop. Hadi bakayım. Hop. Hadi bakayım. Hadi, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, reklamı kestik. Bitti. Oo. Bu. Ya ben gerizekalı mıyım ya? Evet arkadaşlar, gene reklam bitti. Ya abi bıktım reklamlardan, yemin ederim. Ne biçim bir şeymiş ya. Al al. Al oldu mu? Of. Abi üf. Lan yeter lan, yeter lan. Sen bir git. Gel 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 gel. Hadi be, yürü git. Allah Allah, yeter lan. Tövbe tövbe. Sinir etti ya. Dur. Evet arkadaşlar, kılıç alıyorum. Bunu sizin şansınıza açıyorum. Hadi bakayım. Uuu, bu geldi. Bak güzel kılıç ha. Sizin şansınıza bu geldi. Arkadaşlar iki el sonra bitireceğim.
O zaman Yemek Sepeti. Semtinizin en iyi lahmacuncuları tabii ki Yemek Sepeti'ndir.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kestim ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz abi. Evet arkadaşlar. Bu elden sonra videoyu bitireceğim ya, yeter. Ya tüh be.
Hadi hadi hadi. Boom. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu burada keseyim. Bitireyim yani. Abi video bitsin yeter ya. Tövbe bismillah. Nedir bu ya? Ne reis aşkınız ya? Her neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireyim. Sinir oldum zaten. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye, sizleri seviyorum.